Ben Matt. Matt Dublaj'dan Matt. Eğer duyamadıysanız tekrar söyleyeyim. Selam, ben Matt. Matt Dublaj'dan Matt. Ve bugün Eddsworld en sonunda, en sonunda Eddsworld tier list yapıyoruz. O kadar muhteşem bir bölüm değil. Sadece müzikten oluşuyor. C'ye koyarım abi ben. Bu arada liste bu kadar kısa değil. Böyle yapmak istedim. Zaten genelde C'lerde falan takılırım. Çok en altlara ineceğimi zannetmiyorum. Çok güzel bölüm. Fakat çok diyalog yok. Bunu S'e koymazsam çok büyük ayıp ederim. Bunu da öyle. What is that bro? Şimdi bunu çoğu bölüm, herkes, çoğu kişi en sevdiği Eddsworld bölümü olarak görebilir. Bence eski Eddsworld havasını gram vermemiş. Belki fanların çoğu beğenmiş olabilir fakat ben bunu beğenmedim. Çok güzel bölüm ama çok kısa. Bu da aynı formatta, senaryosu çok iyi ama. Bu da çok kısa. Bunun birincisini koyacağım. İkincisini, ikisini de koyamayacağım. Çünkü öyle bir bölüm değil. Bu daha çok aksiyona odaklanmış. Mr. Bunny acayip iyi bölümdü. Fakat bir kusuru vardı. Matt çok garipti. Bölüm ilk Matt'in yaptığı bölümde, o yüzden birazcık acemi olabilir. Sonra gerisi bölümü. Bir kraldır. Dur, part 1'ini koyamadık ha. Uhu, Salontastic. Güzel ama çizimi çok kötü. Eh, iyi ama yani hak etmiyorsun. Güzel, senaryo güzel ama öyle çok da bir şey değil. Bu yüzden bu Trick or Treat dın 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 dır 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 dır. Matt going out, you know, ben hepsini böyle getirmiyorum çünkü çok uzun sürmesini istiyorum. Çünkü yoksa shorts olarak algılıyor. Ho tomorrow. Ya arkadaşlar, çok dalga geçiyoruz. Çok güzel bölüm. Huhu, koymazsam ayıp ederim. Bunu da öyle. İnşallah uzar. Ha, bir dakika. Ha. Evet, devam. Hop. Ha, hey guys, let's play hide and seek. <clears throat> Çok kısa bölüm ama. Son ilk DGS bölümü. Fakat bence bunu Ez yazsaydı daha muhteşem bir şey ortaya çıkartabilirdi. Hiç beğenmiyorum. Matt o kadar düşük duruma düşürülmüş ki. Bölüm zaten Matt'e odaklanıyor. Her şeyde de Matt'e odaklanma diyeceksiniz ki odaklanmak zorundayım gibi geliyor bana.
Sonra Eddsworld bölümü. Hep aramızda. Çok güzel kalacak. Oh, Hammer Fail. Bunu bir part 2 muhteşemdir. Ama tek sıkıntısı şudur. Çok, çok aksiyon içeriyor. Aksiyonları da acayip seviyorum. Fakat hepsini S'e koymak istemiyorum. Hop. Bu bir efsanedir. Hoba. Bu da öyle. Bunu da koymasam ayıp ederim. Bunu C'ye koyuyorum. Sadece kısa kısa olmasından ve başkasını seslendirmesinden. Ya tek kelimeyle S. A. Şimdi benim listemi dikey şekilde gösterelim. Benim listem bu. F'e bunu koymam. F'e Eddie koymanın bir adet sebebi var. Şimdi bu bölüm çok fazla korkuya odaklanmış. Zaten Tales of Terror'da söyledim. O yüzden size bilenleri çok da sıkmayalım. Şimdi bu D'yi neden bunu koydum? Düşükleri söyleyeceğim. Zaten <laughs> yüksekleri koyarken söyledim. D'ye neden koydum bunu? E'ye de koyabilirdim. E'ye hiçbir şey koymadım. Çünkü E'ye yakışan hiçbir şey yok. Hiçbiri tam vasata gelmeden olmuş değil. Hiçbir şey. Eddsworld vasat yaparsa bir kere, bir kere vasat yaptı. Yapmazsa hep üste koyar. Şimdi bu çok garip bir çizimi var. Tom'a odaklanmış. Odaklanmış bölümleri çok sevmiyorum. Ya bazılarını çok seviyorum. Mate'in odaklanmış bölümlerini seviyorum. Fan servisi koymamış mesela. Çünkü Edisoid listesinden aldım. Bunların hepsi Edisoid. Resmi Edisoid. Eddsworld kendisi seçiyor. Edisoid'lar. Halloween Special hiç vazgeçilmeyecek bir şey. Zombie Attack de öyle. Özellikle birincisidir kral. Yani başka koyabileceğim yer yoktu. Bu arada zombi ataklardan sadece bir tane koydum çünkü <laughs> diğerlerinin koymayı düşündüğüm zaten sinirim tepeme çıktı. F koymamın sebebini söyledim. This world is at. Eddsworld. Çok ama çok iyi bölüm olacakken olamamış. Çünkü sadece müzik koymuşlar. Diyalog koymayı üşenmişler. Yani yeni bölüm ilk yeni bölümlerden Third Adventure ilk bölüm olduğu için yeri ayrıdır. Onu koyamadım. Neden yok onu anlamadım. Normal ekran kaydetmiştim fakat yok, şimdi onu da bakamayacağım. Bayağı uğraştım birkaç gündür. O ama S'e koymuşum gibi farz etsin. Bunu paylaşabiliyorsam paylaşacağım. @MattDublaj yaparak, yazarak bunu paylaşırsanız ya da gönderilerinize ya da başka yerlere video olarak hemen bakarım. Direkt hemen bir bakarım. Gözlerimi açtığım anda hemen bakarım. Fakat tek beni etiketlemeyi unutmayın. Onu paylaşmaya çalışacağım. Açıklamaya koymaya çalışırım. O zaman videomuz bitsin. Ve görüşürüz metetler.